iki bin yirmi bir Afyonkarahisar Aile Yılı projemiz, toplumun ve milletin temel taşı olan, kültürel kimliğin ve değerlerin kazanıldığı, çocukların ilk eğitim yuvası olan ve nesillerin de devamını sağlayan aile kurumunun sağlam temeller üzerinde kurulması, güçlendirilmesi ve korunmasının sağlanması, aynı zamanda aile içi iletişimin ve dolayısıyla aile bağlarının kuvvetlendirilmesinin sağlanmasını ve bununla beraber aile birliğinin korunması ve devamının sağlanmasını, boşanma oranlarının azaltılmasının sağlanmasını, gençlerimizin evliliğe teşvik edilerek evlenme oranlarının yükseltilmesini ve aile bireyleri içerisinde özellikle de eşler arasındaki sevginin, saygının, hoşgörünün, şefkat ve merhamet duygularının ve sadakat gibi ulvi duyguların en yüksek şekilde yaşanmasını öncelikle hedeflemektedir, amaçlamaktadır. Afyonkarahisar Aile Yılı projemiz her ne kadar valiliğimiz öncülüğünde gerçekleştirilse de bu proje Afyonkarahisar ilimizin bir projesidir. Dolayısıyla projenin uygulanmasında il, il merkezimiz ve ilçelerimizde tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, siyasi partilerimizin, özel sektör kuruluşlarımızın ve basın yayın kuruluşlarımızın birlik ve beraberlik içerisinde bu projeyi yürütmesi büyük bir ehemmiyet ve önem arz etmektedir. Sayın Bakanım, Sayın Valim, saygıdeğer konuklar. iki bin yirmi Afyonkarahisar Sevgi Yılı'nda olduğu gibi iki bin yirmi bir Afyonkarahisar Aile Yılı içerisinde de her aya tekabül eden konular ve temalar belirlenmiştir. Her ayın konusuna uygun etkinlikler ve faaliyetlerin düzenli bir şekilde gerçekleştirilmesi sonrasında inşallah temennimiz Afyonkarahisar ilimizde hemşerilerimizin aile saadetine katkıda bulunmak ve aile konusunda toplumsal bir farkındalık oluşturularak, oluşturularak inşallah numune-i imtisal bir proje olarak, örnek bir proje olarak bu projenin tüm Türkiye'de yaygınlaşmasını ve uygulanmasını sağlamak hedeflerimizdir. Yaptıkları ve bu projeye destek verdikleri için huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Bununla beraber projemize destek verecek olan bütün paydaşlarımıza ve projede emeği geçen daimi, daimi çalışma grubundaki çalışma arkadaşlarım başta olmak üzere emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür bir borç biliyorum. Projemizin ilimize, hemşehrilerimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum efendim.
Konuşmalarından dolayı Vali Yardımcımız Sayın Mehmet Keklik'e teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Zeybek'in kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Bakanımızın öncülüğünde iki bin yirmi bir yılı Afyonkarahisar'da Aile Yılı olarak tespit edildi. Sayın Vali Yardımcımız Mehmet Keklik de bu işin organizatörlüğüne getirildi. Aileye baktığımız zaman toplumu ayakta tutan ailedir. Eğer aileyi feda edersek, bozarsak güçlü bir toplum olmamız, güçlü bir devlet olmamız mümkün değil. Batıdaki kokuşmuşluğa baktığımız zaman aile mefhumu neredeyse bitme noktasına gelmiş. Peşinden de bizleri aynı şekilde getirmek için var güçleriyle gayret sarf etmektedirler. İl başkanlığı yaptığım dönemde cezaevi müdürümüzle birlikte bir görüşme yapmıştım. Bana söylediği şuydu: Allah rızası için toplum elden gidiyor. Afyon'a adam gibi bir genç, dinamik bir müftü getirilirse toplum belki tekrar düzelme yoluna girer diye ifade etmişti. Ben de Sayın Bakanımıza bunu arz ettiğimde hakikaten o dönemlere baktığımızda altmış yaşına, altmış beş yaşına, altmış üç yaşına gelmiş müftülerimiz vardı. Ahlaksızlık diz boyuydu. Müftülerimiz bu işleri taşına altına ellerini soktukları yoktu. Toplum bir yerlere gidiyordu ama dur diyen de yoktu. Genç bir müftü getirdik. Çok şükür o gelenek aynen devam ediyor.
Peygamber Efendimizin cennet anaların ayağı altındadır diye yücelttiği muhterem annelerim, kıymetli kardeşlerim, sevgili hanımefendiler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Aile, dünya aleminde ilk olarak oluşturan kurumdur. Cenab-ı Allah böyle istemiştir ve Hazreti Adem ve Havva Hazretleri aile oluşturmuşlardır. O bakımdan aile bir milletin de en küçük toplumsal kurumudur.
Ailenin mutluluğu milletin huzuruyla eşdeğerlidir.
Biraz önce vekilimizin söylediği gibi televizyon programlarında dizi adı altında maalesef evlilik dışı ilişkiler e, sanki güzelmiş, önemliymiş, böyle şeyler yapılabilirmiş gibi anlatılmaya çalışıyor ama toplumun temelinde dinamit işte burada başlıyor. Teknoloji güzel bir şey. Televizyon güzel belki, güzel, eğitim için kullanılırsa güzel bir şey ama bu tür olaylara girdiği zaman da maalesef toplumumuzu derinden etkiliyor. Zürriyetimizin temeli dediğimiz, yani alt neslimizin selameti evlilikle başlıyor dedik ve çocuğumuzun olması, çocuğun doğumundan sonra da ilk eğitim ailede veriliyor. Yani anne babanın ne kadar nitelikli var eğitimde anlayan veya eğitimle ilgili bir bilgileri varsa gerçekten çocuk da o derece bilgili ve eğitimli çıkıyor. İşte çocuk orada adaleti öğreniyor, sevgiyi öğreniyor, saygıyı öğreniyor, hakkaniyeti öğreniyor, paylaşmayı öğreniyor.
Aile elbette ki insanoğlunun varlık ve devam sebebi. Allah Teala insanı yarattı. İnsanın devamı da aileyle mümkün. Meşru kurulan ailelerle mümkün. Tabi ailenin huzuru, toplumun huzuru. Bireyin mutluluğu, bireyin huzurlu olması durumunda kademe kademe, halka halka toplum da huzur buluyor. Bireyde bir sorun çıktığında, ailede sorun çıktığında bu topluma da, bütün devlete de yansıyor. Amaç insanın mutluluğu ise önce kendi evinde mutlu olmasını temin etmek için gayret sarf etmek hepimizin görevi.
Aile bizim medeniyetimizde iki cihan saadetinin anahtarı, toplumun özü, toplumun mayası ve mihenk taşı olarak değerlendirdiğimiz bir kurumdur. Biz Türk milleti olarak eğer binlerce yıldır var olduysak ve var olacaksak kesinlikle bunun en büyük sebebi, hatta bence tek sebebi bizim sağlam bir aile yapımıza sahip olmamızdır. O yüzden en zor zamanlarda, işte Afyonkarahisar'da Kurtuluş Savaşı yıllarında, her şeyin bitti dediğimiz yıllarda eğer asimile olmayarak direnme gücü bulduysak, aile sayı sayesindedir.